Merhaba arkadaşlar, sizlerle kart gösterişi yapıyoruz. Yeni kartlar aldım. Neler çıkmış bakalım. Arda Güler, Ronaldo, sonra Neuer, Neymar, Zaniolo, sonra Gökhan Zan, Mbappe, Roberto Carlos, Lewandowski, Cavani, Messi, Ronaldo, farklı Messi, Beckham, Gullit, sonra da Ronaldinho, Ronaldo, Ronaldo Nazario, Vinicius Junior, Vidic, Zidane, Haaland. Güzel Haaland. Alex, Jair, Zinho, İbrahimovic, Neymar, Fatih İbrahimovic, 2009 yılı. Kartları beğendiyseniz yani de sizlerle sizde varsa abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.